Maalesef acı haber Çorum'dan geldi. Bir haftadır aranıyordu on sekiz yaşındaki Müberra Gökçe. Genç kızın cansız bedenine baraj gölünde rastlandı.
Bir haftadır aranıyordu, cansız bedenine ulaşıldı. on sekiz yaşındaki Müberra Gökçe, Çorum'un Kargı ilçesine bağlı Maksutlu köyünde yaşıyordu. Genç kadın evden çıktıktan sonra geri dönmedi. Ailesi kayıp ihbarında bulundu. Jandarma ve AFAD ekibi arazide yaptığı arama çalışmalarından bir sonuca ulaşamayınca Maksutlu Baraj Gölü'ne yöneldi. Burada dalgıçlar tarafından yapılan aramada Müberra Gökçe'nin cenazesine ulaşıldı. Acı haberi alan yakınları sinir krizi geçirdi. Genç kadının kesin ölüm sebebi adli tıptan gelecek otopsi raporundan sonra kesinlik kazanacak.